Arkadaşlar merhaba. Koç Holding hissesine e, bakalım istiyorum hızlıca. Bugün e, yetmiş dokuz lira fiyatla ve yüzde iki bir artışla e, günü kapattı. E, genel olarak grafiğe baktığımız zaman zaten e, direkt karşımıza yükselen bir trend olduğunu görüyoruz. Ne zamandan? Yani Ağustos ayından bu yana yaklaşık e, Temmuz ayının ikinci yarısına itibaren e, devamlı olarak bir yükseliş trendinin olduğunu görüyoruz. Bakalım bunu regresyonla e, kontrol edelim. Yani Temmuz'da yaptığı dipten yukarıya doğru. Evet. Bakın regresyon doğrumuz e, trendi bize gösteriyor. Regresyon doğrusunun üzerindeki ve altındaki işlemler. Elbette e, bu trend e, artık artı eksi iki standart sapma kullanıyorum ben bunu artık bir daha söylememe gerek yok. E, bu trend yavaş yavaş sıkışıyor. Fakat görünen o ki e, bu trendin dibinde şu anda e, işlem görüyor. Regresyon doğrusunun altında ama e, trend dibinden dönüş yapmış gibi görünüyor. Hacmi olarak baktığımız zaman e, görüyoruz. R S I'miz elli iki günlük periyotta elli iki gayet güzel. M A C D'miz al vermek üzere. E, D pozitif ve D negatif değerlerimiz e, yatay bir piyasanın nispeten hakim olduğunu gösteriyor. Zaten e, bu da dikine bir yükseliş e, göze görünmüyor. Biraz daha yatay, sakin bir tavır var. Hareketli ortalamalara bakalım. Bakın hareketli ortalamalarda büyütelim. Bir kesişim söz konusu. Yani sekiz günlük üstel hareketli ortalama yirmi günlük üstel hareketli ortalamayı bir e, yukarıya doğru kesmek üzere. Bu arada elli günlük yani hareketli ortalamalar sıralaması e, birbirine e, sıralama e, yerine oturmaya başlıyor. Az kalmış. Yani nispeten e, bir toparlanma, bir düzelme, bir yukarı ivme e, Koç Holding'de görebiliriz. Zaten günlük periyotta bakınız şuradaki küçücük şeyde e, bir şu mumla e, düşeni, yani üst dirençten alt desteğe kadar olan kısımda bir düşen kırılımı mevcut. Düşen kırılımı söz konusu zaten bunu görebiliyoruz.
Peki bundan sonraki süreç iç, e, ne olur acaba diye bakacak olursak biraz daha bir tık daha periyodu küçültelim. Yani iki saatlik periyoda düşürdüm. Burada ortalamaları kaldıralım. Bakın iki saatlik ortalamada düşen kırılımı zaten burada daha net görünüyor. Bakın bir e, onay alma durumu söz konusu. Bir saatlik periyoda bakalım. Bakalım bir dönüş var mı? E, saatlik periyotta çok fazla bir değişiklik yok. Biz gene iki saatten devam ediyoruz. Bakın bir düşen kırılımı ve bir onay söz konusu. Peki burada e, nispeten nasıl bir hareket izleyeceğiz? Yarın eğer şöyle bir hareket izlersek arkadaşlar, e, burada e, düşeni kırdık. İşte retest ile onayımızı yaptık ve yukarıya doğru ivmelendik diyebiliriz. Veya alternatif e, senaryomuz nedir? Yarınki hareketimiz doğrudan e, düşen kırılımının yaşandığı e, yani e, düşen trendin altına yeniden geri gelme söz konusu olabilir. Bakınız e, R S I elli yedi. Şu an için herhangi bir şey söyleyemeyeceğiz ama destek direnç olarak söyleyelim. Tehlikeli seviyelerimiz neler? Onlara bakalım. Buradan e, yönü tayin etmeye çalışalım. Bakın yetmiş sekiz buçuk altı. yetmiş sekiz buçuk altında yetmiş yedi nokta bir görüyoruz. Bu yetmiş yedi nokta bir seviyesi bizim için e, yaklaşık yetmiş yedi yetmiş yedi nokta bir bizim için onay seviyesi olur arkadaşlar. Fakat biz artık e, seksen bir nokta üç veya seksen iki üzerine attığı zaman da e, yukarı yönlü bir ivme bekleyeceğiz, hareket bekleyeceğiz. Bir de kısada hemen e, çok küçük bir Fibonacci çizmek istiyorum. Evet, ne demiştim? yetmiş yedi demiştim. yetmiş yedi seviyesi e, bizim için onay seviyesi demiştim. yetmiş beş yetmiş altıya da artık e, son seviye demiştim. Bakınız burada e, düşüş hareketimiz şu anda yetmiş yedi nokta doksana temas etmiş ve buradan e, toparlamaya çalışmış. Toparlamış bir nebze. Yani bu şu anlama geliyor. E, burada bir düzeltme, küçük bir düzeltme söz konusu olabilir. yetmiş yedili seviyelere kadar bu düzeltmeyi kısa, kısa vadede arkadaşlar bu. Bu düzeltmeyi kabul edebiliriz. Ama yetmiş altı nokta yirmi beş yani e, sıfır altı yüz on sekiz altına düşerse ki onay seviyesinin altına düşerse aynı zamanda bunun anlamı e, yetmiş yedi, yetmiş altı nokta yirmi beş altına düşerse arkadaşlar Stop olarak Koç Holding'i takip edebiliriz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Ee, abone olmayı unutmayın lütfen arkadaşlar.